Aktif Öğren İngilizce derslerimize hoş geldiniz. Ben Yasin Durak. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde İngilizce'de en popüler veya da en çok kullanılan bir fiilden bahsetmek istiyorum. Bunun ismi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi to get. To get. Arkadaşlar, bu get anlamı fiilinin elliden fazla anlamı var. Bunlar tek başına da kullanılabilir veya bu get kelimesi fiili edatlarla birlikte de kullanılabilir. Edatlar in, on, under, through, off, at vesaire vesaire arkadaşlar. Bu, burada sadece ben kısa kestim. Bunlarla birlikte kullanılabilirler. Edatlarla birlikte kullanılırsa bunun teknik ismi arkadaşlar phrasal verbs olarak geçer. Evet, şimdi örneklerimize başlayalım. Birinci anlam olarak anlamak fiilini e, görelim. I get you. I get you, seni anlıyorum. Very well var burada arkadaşlar. Çok iyi. O zaman ne anlamına gelir? I get you very well. Bir görelim neymiş? Evet, seni çok iyi anlıyorum veya sizi çok iyi anlıyorum anlamına gelir. I get you very well. Evet, ikinci anlamına görelim. Almak. Birisini, bir şeyi bir yerden almak. Örneğimize bir bakalım arkadaşlar. I can get you. I can get you, seni alabilirim. Yer belirtilmiş arkadaşlar burada. School, at the school. Okuldan alabilirim. Ne zaman? Today, bugün. O zaman I can get you at the school today. Ne demek? Bugün seni okuldan alabilirim. Ufak bir nüans var burada arkadaşlar. Konuşma diliyle olarak söylemek istiyorum. I can get you veya I can get you. Burada T C gibi çıkabilir. Özellikle filmlerde izlerseniz bunu göreceksiniz. I can get you, seni alabilirim anlamı var arkadaşlar. Diğer örneğini görelim. Götürmek. Birisini, bir şeyi bir yerden almak, götürmek anlamında. Mesela burada get me anywhere. Get me beni götür veya beni al. Anywhere herhangi bir yer. You want senin istediğin. Yani istediğin herhangi bir yerden beni götür veya beni al anlamı var arkadaşlar. Evet, Türkçesini gördüğünüz gibi. Get me anywhere you want. Anywhere herhangi bir yer arkadaşlar, unutmayalım. Devam edelim diğer örneğimize. Bakmak, ilgilenmek. Evet, I will get the door. Mesela böyle bir ifadeyi duyarsanız veya görürseniz I will get the door demek arkadaşlar kapıya bakmak. Birisi zili çaldığı zaman kapıyı açmak istiyorsunuz ya kim olduğunu öğrenmek için. I will get the door kapıya bakmak anlamına gelir arkadaşlar. Evet. Cevap vermek. Telefonunuz çalıyor diyelim. Telefonunuz çalırken siz müsait olmayabilirsiniz. Belki yanınızdaki kişi müsaitse o sizin telefonunuza bakabilir. Tabii sizin izninizle. O zaman o da diyor ki I will get the phone cevabını veriyor arkadaşlar. Ben cevap veririm. Telefona ben cevap veririm. Çalan bir telefona cevap vermek isterseniz I will get the phone diyebilirsiniz.
Diğer örneğimizi görelim. İçmek, çay, kahve, su vesaire arkadaşlar. Mesela restorandasın veya kafeteryadasınız. Mesela arkadaşınızla konuşurken bunu söyleyebilirsiniz. I will get coffee. I will get coffee. Yani ya kahve alacağım veya kahve içeceğim anlamına geliyor arkadaşlar burada. Evet. Burada ha kısa bir hatırlatma yapmış. I will arkadaşlar konuşma dilinde I'll, I'll diye çıkar. I'll. Bunun kısaltması bu normal arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben kahve alacağım ve içeceğim anlamı var. Çünkü burada will kullanılmış. Evet. Arkadaşlar diğer örneğimizi görelim. Gitmek. Birisini bir şeyi bir yerden almak şeklinde. I don't want. Burada olumsuz bir ifade var. Nereden anlıyoruz? Şurada don't var. I don't want. İstemiyorum. Ne istemiyorsun? To get. Gitmek. Nereye gitmek? Oraya. There. I don't want to get there. Görelim. Oraya gitmek istemiyorum. Evet. Diğer fiilimizi görelim arkadaşlar. Anlamak anlamında. Did you get? Bakın burada bir soru var arkadaşlar. Bakın soru işareti var şurada. Did you get? Did you get arkadaşlar? Cümlenin gidişatına, gidişatına göre manası değişebilir. Burada anlamak anlamı var. Did you get? Anladın mı? Neyi anladın mı? What I said. Söylediğimi anladın mı? Bakın burada what I said demek söylediğimi, dediğimi anladın mı? Did you get what I said? Ne dediğimi anladın mı? Evet. Almak, sipariş, paket vesaire. Mesela burada order kelimesi var. Order arkadaşlar sipariş demek. Burada isim olarak geçiyor. Your order sizin siparişiniz. Get almak. Kim? Ben. Burada da may var. Alabilir miyim diyor. May I get? May I get alabilir miyim? Neyi alabilir misin? Your order siparişinizi görelim. Evet, gördüğünüz gibi may I get your order? Varmak, ulaşmak. Evet, görelim. I need to. I need to ihtiyacım var yapmaya. Ne yapmaya ihtiyacım var? Get to your office. Ofisine gitmeye ihtiyacım var veya ofisine gelmeye ihtiyacım var anlamı var. Burada bir ifade var, kelime. A S A P. A S A P. Arkadaşlar A S A P demek mümkün olan en kısa sürede demektir. Bunun açılımı da var. Onu da size söyleyeyim. As soon as possible. As soon as possible. I need to get to your office as soon as possible veya A S A P diyebilirsiniz. Evet, ofisine en kısa sürede gelmem gerekiyor diyor. Ha, diğer bir cümlemiz daha varmış arkadaşlar. I may get. I may get home. Bakın burada ev kelimesi var. I may get home. Eve gitmek, eve varmak anlamları var. I may get home early. Erken today, bugün. Bugün eve erken gelebilirim. I may get home early today. Bakalım neymiş? Evet, gidebilirim, gelebilirim anlamları var. Satın almak, ödemek, ısmarlamak. Görelim. I will get this lunch for you. Arkadaşınıza öğle yemeği ısmarlıyorsanız bu ifadeyi kullanabilirsiniz. I will get this lunch for you.
Sana bu öğle yemeğini ben alacağım. Yani ısmarlayacağım anlamı var arkadaşlar. Diğer örneğimizi görelim. Hastalanmak anlamında da kullanılıyor bu get ifadesi. Mesela I got flu. Bakın flu grip olmak. Grip demek. Got flu grip olmak. Kim grip oldu? Ben. I got flu, grip oldum. Ne zaman? Yesterday. Bakalım dün grip oldum. I got flu yesterday. Diğer örneğimizi görelim arkadaşlar. Get out of somewhere. Bakın burada bir ifade var. Bir yerden dışarı çıkmak. Bakın burada out var. Out dışarı demek. Aynı futbolda out topa çıkıyor ya. O kelime işte bu. Out. Get out of somewhere. Bir yerden dışarı çıkmak. Örneğimizi görelim şimdi. I will get out of the house. Evden çıkacağım. I will get. Burada will hatırlarsanız ecek anlamındaydı. I will get out. Çıkacağım. Nereden? Of the house. Evden. Evet, ayrılacağım. Bir de diğer bir ifade var. Özellikle filmlerde geçiyor bu. Veya günlük hayatta da bunu kullanabilirsiniz. Mesela get out of my face. Yani get out of my face demek senin yüzüm görmesin. Birazcık kaba kullanırsanız neymiş bir görelim. Evet. Get out of my face burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yataktan kalkmak anlamında dikkat edin, bakın şurada up kullanılmış. Yani bir edat kullanılmış. Get up. To get up yataktan kalkmak anlamında kullanılır. I get up early every day. Bunları sanırım biliyorsunuz. Her gün erken kalkarım. I get up early every day. Evet, diğer örneğimizi görelim. Yerden ayağa kalkmak. Evet, normalde buna stand up diyorlar arkadaşlar ama bunu aynı zamanda get up olarak da kullanabilirsiniz. Mesela bir yabancı beyefendi görüyorsunuz sokakta veya herhangi bir yerde veya düşmüş bir şekilde. Get up mister, get up mister. Ayağa kalkın bayım var anlamı var arkadaşlar. Bayım ayağa kalkınız. Get up mister. Bakın şu M R arkadaşlar bir de nokta var. Mister'ın kısaltılması, kısaltmışı. Get up mister. Bayan için kullanırsanız get up ma'am, madam. Ayağa kalkınız bayan veya hanımefendi. Ayağa kalkınız bayan şeklinde. Get up mister, get up ma'am, madam. Çıkmak, bir yerden dışarı çıkmak. Evet, bunu bir önceki örneğimizi de gösterdim. Tekrardan hatırlatıyorum. Burada ama geçmiş haline kullanılmış arkadaşlar. Got var. Öbüründe get'ti. Got geçmiş hali. I got out. Dışarı çıktım. Ama nereden dışarı çıktın? Bakın burada of the hotel. Otelden dışarı çıktım. I got out of the hotel. Türkçesini görelim. Otelden çıktım, ayrıldım. Evet. Şimdi içeri girmek. Bakın burada in edatı kullanılmış. Get in. Bir, bir yerden içeri girmek anlamı var arkadaşlar. Burada ben hangi örneği vermişim? Get in slowly. Slowly, burada güzel bir ifade var. Slowly yavaşça demek arkadaşlar. Yavaşça, yani yavaş bir şekilde get in. İçeri giriniz. Yavaşça içeri gir. Get in slowly.
Binmek, otobüse, uçağa, gemiye vesaire get on. Bakın edatlar değişiyor arkadaşlar. Anlamları da aynı zamanda değişiyor. Tabi bu edatların yapısına göre on burada kullanılmış. Mesela burada bus var, otobüs. Get on the bus, otobüse bin anlamı var. Evet, get on the bus. İnmek, otobüs, uçak, gemi. Bakın yavaş yavaş fiiller, e, edatlarla birlikte kullanıyoruz. Çok faydalı aslında bu. Get off, get off. Uçak, gemi, trenden de olabilir arkadaşlar bu. Bunu aynı zamanda kullanabiliriz. Evet, görelim şimdi örneğimizi. She got off. Bakın şurada geçmiş halini kullanılmış. She got off. O indi. Ne, neyden indi? The plane. Uçaktan indi. Görelim anlamını. Evet, o uçaktan indi. Çünkü past tense geçmiş hali got off. Evet arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. Kalabalık olmak. To get crowded. Yani burada to be fiiliyle birlikte aynı anlamı veriyor arkadaşlar. To be crowded. Örneğimizi görelim. This place is getting crowded. Bakın burada ing kullanılmış. Şu an bu alan, bu yer ne oluyor? Kalabalıklaşıyor. This place is getting crowded. Evet. Bakın bu yer kalabalıklaşıyor diyor. Bunu diğer bir e, cümle içinde kullanmak istedim. The hotel is getting crowded. Mesela otel kalabalıklaşıyor veya kalabalık oluyor anlamı var arkadaşlar. Evet. Şimdi get crazy diğer bir anlamı çıldırmak, çılgın hale dönmek. Get crazy. Evet, örneğimizi görelim. görelim. He got crazy. O çılgına döndü veya o delirdi, o kafayı yedi. Yani aslında burada olumlu bir, o kadar negatif bir anlam yok arkadaşlar. O çıldırdı anlamına ge- geliyor. He got crazy. Evet. Get off. Paydos etmek arkadaşlar burada. Ha, aynı zamanda burada hatırlarsanız get off'u şeyde kullanmıştık. Ee, uçaktan inmek, trenden inmek, e, otobüsten inmek, gemiden inmek gibi anlamlarda kullandık. Diğer bir anlamı ise paydos etmek. Örnek verelim. I get off work. İşi, işi bırakırım. Kaçta? Saat dokuzda. At nine p m. Bakın burada I get off work. Get off'un buradaki diğer anlamı arkadaşlar finish work. Finish. I finish work at nine p m aynı anlamda kullanılır. I get off work at nine p m. Türkçesini görelim. Evet. Get somebody, birisini yakalamak. Örneğimizi görelim. I got you now. I got you, seni yakaladım. Şimdi now. Birisini yakalamak anlamında kullanılabilir. Evet. Şimdi seni yakaladım. Evet.
Şimdi bunlarla ilgili kısa bir özet e, olarak düşündüğüm bir hikaye yazdım arkadaşlar sizler için. Hep beraber öncelikle bir okuyalım. Eminim ki sizler de bunun anlamlarını çıkartabilirsiniz. Başlayalım şimdi okumaya. I get three cups of milk for breakfast. Then I get to work at nine A M. Later, I get lunch at three P M. Finally, I get off work at nine P M. When I get home, I get dinner at ten P M. Later, I get to bed at eleven P M. That's my day. Evet arkadaşlar, örnek bir e, hikaye yazmak istedim. Burada hep beraber paylaşalım size Türkçelerini. I get three cups of milk. Dikkat ederseniz burada süt var. Ve burada da üç bardak süt diyor. Sizce burada hangi anlamı vermiş olabilir? Tahminen siz de içmek anlamını vermiş diyorsunuz. I get demek I drink demek arkadaşlar. Yani içiyorum diyor. I get three cups of milk for breakfast. Kahvaltıda ne yapıyormuş? üç bardak süt içiyormuş arkadaşlar. Then sonra I get to work diyor. Bakın burada get to work. İşe ne yapıyor bu? Get yani gitmek diyor. Gidiyorum diyor. Yani go anlamında kullanılmış. I go to work. I get to work at nine A M. Evet, dokuzda işe gidiyormuş. Sonra I get lunch diyor. Bakın sonra get lunch. Lunch öğle yemeği. Ne yapıyor öğle yemeğini üçte? Yiyor. Burada da get anlamında yemek anlamında kullanılmış. Finally, son olarak I get off work. Hatırlarsanız get off, finish work. Yani işi bitirmek anlamında kullanmıştık. Kaçta bitiriyor? nine P M. Saat dokuzda akşam bitiriyor işi. When I get home. Bakın şurada when kelimesi var, soru kelimesi. Ben eve vardığım zaman, when vardığım zaman ne yapıyormuş? I get dinner at ten P M. Akşam yemeğini onda yiyormuş. Bakın dinner akşam yemeği, get de yemek anlamında kullanılmış burada. Later, daha sonra I get to bed, yatağa gitmek anlamında kullanılmış. Bakın go anlamında get to bed at eleven P M. That's my day. İşte benim günüm bu kadar böyle arkadaşlar diyorlar. Şuradaki that's my day demek işte benim günüm bu. Arkadaşlar bugünkü dersimizi burada tamamlıyorum. Beğendiyseniz beğen yapabilirsiniz. Ayrıca paylaşımda da bulunabilirsiniz. Biz aynı zamanda Aktif Öğren'den, affedersiniz YouTube'dan, Facebook'tan ve Twitter'dan izleyebilirsiniz. Vaktiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.